Değerli dostlar, değerli borsa yatırımcıları, değerli arkadaşlar, herkese tekrardan merhabalar. Arkadaşlar biraz önce e, Tapdi özel sağlık hizmetleri videosunu paylaştım. İki tane yatırımcı da özel istekte bulundu. Benim de işim yok, boş oturuyorum. E, dedim Alarko ile V B T Z yazılımın bilançolarını şöyle kısaca bir e, bakayım. Ondan sonra birazdan zaten kanalda paylaşacağız. Alarko'ya ilk başta baktığımızda iki bin yirmi dörtün ikinci çeyreğinde satışları geçen sene göre yüzde yirmi altı düşmüş. Brüt karı yüzde on üç, esas faaliyet karı yüzde seksen yedi oranında düşmüş. Net dönem karı ise arkadaşlar kar açıklamamış. bir milyar yüz seksen bir milyon zarar açıklamış. Satışlar ne kadar? dört milyar. Brüt kar ne kadar? dört yüz yirmi iki. Dolayısıyla şirketin brüt kar marjının yüzde onda olması kesinlikle istenen bir durum değil. Ben beğenmedim. Geçen sene göre de zaten satışlar, brüt kar, esas faaliyet karı düşmüş. Bu kısmını da beğenmedim. Ortada net kar da yok. Ancak şirketin enflasyon muhasebesinden dolayı ciddi bir gideri var. dokuz yüz elli yedi milyon. Alarko son iki çeyrektir ciddi anlamda bilançolarını iyi getirmiyor. Daha önce de zaten yönetimin hisse satmasıyla ilgili, yine enflasyon muhasebesiyle ilgili öngörülerinin tersi ortaya çıkınca ciddi bir güvensizlik Alarko'da oluştu. Dolayısıyla son dönemlerde yatırımcıların Alarko'ya bakışları ciddi anlamda negatif anlamda değişti. Şirketin kırk dokuz nokta dört milyar varlığı var. Toplam varlıkları yetmiş altı milyar. Şirketin finansal borçları yüzde on düş, e, artmış arkadaşlar. Yani satışlar düşmüş, esas faaliyet düşmüş, brüt kar marjı düşmüş, ortada net kar yok. Bir de onun üzerine finansal borçların da artmış. Dolayısıyla bunlar istenen durumlar değil. Ancak şirketin piyasa değeri kırk bir milyar, öz kaynakları neredeyse elli milyar, toplam varlıkları yetmiş altı milyar. Dolayısıyla ucuz bir şirkettir. Şirketin arkadaşlar bir de çeyreklik bazda bakalım. Çeyreklik bazda marjlarında bir toparlama var. Hem e, brüt karda hem FAVÖK'ta hem de net karda bir toparlanma var. Ancak bunlar istenen düzeyde değil. Yine satışlar bir önceki çeyreğe göre artmış. FAVÖK bir önceki çeyreğe göre artmış. Net kar bir önceki çeyreğe göre artmış. Her ne kadar bir önceki çeyreğe göre artmış olsa da bunlar istenen sonuçlar değil. Cari oran bir civarındadır. Şirketin borç sıkıntısı yok. Net borç bölü FAVÖK eksi sekizdir. Alarko'da nakit sıkıntısı yok. Kaldıraç oranı ise arkadaşlar yüzde otuz civarıdır. Kısa vadeli borçlarını herhalde ödemede sıkıntı yaşamayacaktır. Şimdi şöyle bir bilançoya bakalım. Şirketin varlıklarında bir artış mı veya azalma mı var? Ona da bir bakalım. Baktığımızda şirketin nakit ve nakit benzerleri ciddi anlamda artmış. bir nokta altı milyardan üç nokta dokuz milyara çıkmış. Ciddi anlamda şirketin nakitlerinde bir Artış var. Kar elde etmediğine göre demek ki bu şirket borçlanmıştır büyük ihtimalle. Bu nakitler nereden gelmiş? Ona bir bakacağız. Finansal yatırımlar arkadaşlar altı nokta bir milyardır. Geçen sene beş nokta beşmiş. Finansal yatırımları beş yüz milyon artmış. Ticari alacaklar yüzde yüz oranında neredeyse artmış. Hatta artmış. yüzde yüzün üzerinde bir ticari alacağı artmış ve dört nokta üç milyara çıktı ticari alacakları. E, ticari borçlar kısmına da bakacağız. Stoklarda da bir artış var. bir nokta altı milyara çıktığını görüyoruz. E, öyle devam edelim. Yatırım amaçlı gayrimenkulleri artmış arkadaşlar. bir nokta altı milyardan üç nokta altı milyara çıktığını görüyoruz. Şöyle devam edelim. Aşağı doğru bakalım başka böyle anlamlı bir şey var mı? Finansal borçlar, kısa vadeli finansal borçları iki nokta altı milyardan yedi buçuk milyara çıkmış. Bu istenen bir durum değil. Demek ki şirket borçlanarak nakitlerini artırmıştır büyük ihtimalle. Biraz da nakit akım tablosuna bakacağız. Genel olarak baktığımızda arkadaşlar şirketin hem ticari alacakları artmış hem finansal borçları artmış. Ben burayı da beğenmedim açıkçası. Ciddi yatırımları var bu şirketin arkadaşlar. Tarım e, sektörüne yönelik. Ancak bu bilançolar da istenen düzeyde değil. Satışları biraz önce söyledik. Şirketin genel yönetim giderleri dört yüz seksenden yedi yüz milyona çıktığını görüyoruz. E, bu da istenen bir durum değil. Satışların artmamış ancak yönetim giderlerin fazla artmış. Maliyet olarak düşünebiliriz. Şirketin diğer faaliyet gelirleri arkadaşlar bir nokta sekiz milyardır. Geçen sene üç buçuk milyarmış. Dolayısıyla geçen sene göre şirketin diğer faaliyet gelirleri de düşmüş. Bu da istenen bir durum değil. Diğer faaliyet giderleri ise arkadaşlar artmış. Yani şirkette açıkçası bence yönetimsel anlamda biraz sıkıntı var gibi geldi bana. Sadece sektörel anlamda bence değerlendirmemek lazım. Ancak şirketimizin yatırım faaliyetlerinden gelirleri var. Geçen sene beş yüz seksen dört iken bu yıl bir milyar iki yüz kırk altı milyona çıktığını görüyoruz. Şirketin e, enflasyondan dolayı kaybı vardı. Şöyle devam edelim. Şirketin finansal gelirleri yok. Ancak sekiz yüz on altı milyon sekiz yüz on yedi milyon finansal gideri var. Bu da istenen bir durum değil açıkçası. Vergi giderleri de yüz otuz iki milyondur. Şöyle bir e, baktığımızda e, bir nakit akım tablosuna bakalım. Belki olumlu bir şey buluruz. Şurada nakit akım tablosunda şirketin nakit yaratmadığını görüyoruz. Arkadaşlar bakın geçen sene şirket iki nokta dört milyar nakit yaratmış. Bir önceki çeyrekte işletme faaliyetlerindeki nakit akışları bir nokta iki milyarmış. Ancak şu an eksi üç yüz elli sekiz milyon olduğunu görüyoruz. Yani nakit akım tablosunda zaten kar elde etmediğin için burada da nakit yaratamıyorsun. Bu da istenen bir durum değil açıkçası. Bu kıymetli şirketin böyle bir bilanço göndermesi e, açıkçası insanı üzüyor. Yani bilmiyorum ne olacak. İşletme faaliyetlerinde gerçekleşen işlemlere bakıyoruz. Burada da bir para çıkışı var. Yatırım kısmına gelelim. Herhalde burası olumludur. Yatırım faaliyetlerinden kaynaklı nakit akışlarına baktığımızda iki nokta sekiz milyar paranın yatırımlardan dolayı kasadan çıktığını görüyoruz. Zaten bu şirketin devasa yatırımları olduğunu biliyoruz. Maddi ve maddi olmayan duran varlıkların alımından kaynaklı üç milyar para kasadan çıkmış. Burayı beğendim. Yani kasadan çıkan para hiç olmasa büyük bir kısmı yatırımlara gitmiş. O açıdan sıkıntı yok. Şirket temettü geliri elde etmiş. bir nokta iki milyar temettü geliri elde etmiş. Diğer iştiraklerdendir büyük ihtimalle. Finansman faaliyetlerinden dolayı şirketin kasasına üç nokta üç milyar para girmiş. Neyden dolayıdır? İşte borçlanmadan dolayı dört nokta yedi milyar borçlanmaya gitmiş arkadaşlar. Borç ödemelerine de kabaca sekiz yüz milyon para gittiğini görüyoruz. Ve günün sonunda dönem sonu nakit ve nakit benzerlerinin üç nokta dokuz milyara çıktığını görüyoruz. Geçen sene iki nokta yediymiş. Ancak bu dönem sonunun nakitlerinin artması biraz önce bilançoda da gördük. Sebebi arkadaşlar burada e, borçlanmadan dolayıdır. Ne kadar borçlanma vardı? Biraz önce e, baktık. Dolayısıyla şirket borçlandığı için üç nokta üç milyarlık bir borçlanma var. Hatta dört nokta yedi milyar bir borçlanma var. Dolayısıyla şirket borçlandığı için dönem sonu nakit ve nakit benzerleri artmış. Yoksa performanstan dolayı, elde ettiği kazançlardan dolayı değil. Ben Alarko'nun bilançosunu beğenmedim. Şirketi beğeniyorum. Ancak bu şirket bu şekilde bilanço getirmeye devam ederse e, kağıt da çıkmayacaktır. Her ne kadar ucuz olsa da. Buna baktıktan sonra V B T Z'ye geçelim. V B T Y Z olması lazımdı. Bu şirketi açıkçası ben e, çok tanımıyorum. Çok da aslında e, yani öyle uzaktan bazen bakıyorum ancak böyle beğendiğim bir şirkettir diyemem. Baktığımızda satışları düşmüş yüzde kırk iki oranında ancak brüt karı yüzde yüz on altı oranında artmış. Bu şirket satışlarını düşürmüş ancak brüt karını artırmışsa bu da en azından maliyetlerini iyi yönetebilmiş. Dolayısıyla bu kısım iyi. Yani brüt kar marjını artırması açısından esas faaliyet karını da artırmış. Bu da iyi. F A V O'nu da artırmış. Bu da iyi. Ancak şirketin enflasyondan dolayı gideri var. yüz on iki yüz on üç milyon ve dönem net karı kırk bir milyondur. Geçen sene altmış sekiz milyonmuş. Aslında bu şirket satışlarını da artırsaydı ben özel gelir kısmını iyi beğendim derdim. Ancak şirketin net bir şekilde maliyetlerini iyi bir şekilde yönettiğini görüyoruz. Alarko'ya göre çok çok daha iyi. Şirketin toplam varlıkları yüzde yirmi oranında düşmüş. Finansal borçlar artmış.
Ancak yok denecek kadar az arkadaşlar. beş nokta altı milyon finansal borcu var. Nette de borçsuzdur. Bu da istenen bir durum. Şirketin öz kaynakları stabil kalmış. altı yüz altmış altı milyon öz kaynağı var. Piyasa değeri üç nokta iki milyardır. Çarpanlar açısından baktığımızda piyasa değeri bölü defter değeri dört nokta sekiz, firma değeri bölü FAVÖK on iki, F K, F K ise otuz ikidir. Tabii ki bu bir yazılım şirketi olduğu için aslında bu kendi yazılım programları yok diye biliyorum. Yani şöyle yazılım perakende sektöründe faaliyet gösteriyor diyebiliriz. O açıdan da baktığımızda aslında sanki bana pahalı gibi geldi. Tabii bu bir yatırım tavsiyesi değil. Marjlara bakalım, ondan sonra pahalı mı ucuz mu o kısımdan net karar verelim. Marjlarda arkadaşlar bir önceki çeyreğe göre düşüş var. Brüt kar marjı yüzde on yedi, FAVÖK marjı yüzde altı, net kar marjı yüzde üç bir önceki çeyreklere göre düşmüş. Bu marjlara göre bana göre piyasa değeri e, satışlarına göre ve öz kaynaklarına göre biraz fazla, biraz pahalı gibi geldi bana açıkçası. Tabii ki bu yatır, bir yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Baktığımızda şirketin e, şuradan bir önceki çeyreğe göre satışlar stabil, FAVÖK düşmüş, net kar düşmüş, marjlar çok iyi değil. Yani çok iyi değil derken piyasa değeri açısından e, bu marjlar şirketi bana biraz pahalı e, gösterdiği gibi geldi. E, öz kaynak karlılığı yüzde on dört, öz kaynak karlılığı bir önceki çeyrek yirmi ikiymiş. Cari orana baktığımızda arkadaşlar üçtür. Burada sıkıntı yok. Şirketin kaldıraç oranı ise yüzde yirmi sekizdir. Bir de şirketin arkadaşlar şuradan gelir tablosuna doğrudan bakacağım. Gelir tablosunda bakalım şirket ne yapmış? bir milyar yüz milyon satış elde etmiş. Satışların maliyeti sekiz yüz otuz yedi, brükat iki yüz altmış üç, geçen sene yüz yirmi ikiymiş. Şirketin arkadaşlar genel yönetim giderleri kırk dokuz milyon. Araştırma geliştirme giderleri doksan altı milyon. Bunlar ciddi anlamda yüksek. Dediğim gibi arkadaşlar bu şirketi çok tanımıyorum. Dolayısıyla e, burada yapacağım yorumlar e, beni yanıltabilir. Diğer faaliyet gelirleri ile diğer faaliyet giderlerine baktığımızda gelirler giderlerden daha fazla, burayı iyi yönetmiş. Şirketin arkadaşlar finansal gelirleri yirmi beş, giderler dokuz milyon. Burada da bir sıkıntı yok. Aslında arkadaşlar bu şirketimizin eğer enflasyon muhasebesinden dolayı gideri olmasaydı net dönem karı artardı, ciddi anlamda artabilirdi. Ancak yüz on iki milyon enflasyondan dolayı şirketimizin gideri var. Nakit akım tablosuna da bakalım, ondan sonra devam edeceğiz. Şirketin nakit akım tablosunda bir ekrana gelsin.
İnternet bazen gidip geliyor. İşletme faaliyetlerindeki nakit akışlarına baktığımızda şirketin nakit yaratmadığını, eksi yedi, elli yedi milyon işletme faaliyetlerinde kasadan para çıktığını görüyoruz. Dolayısıyla bu istenen bir durum değil. Son beş çeyreğe baktığımızda genel olarak arkadaşlar şirketin işletme faaliyetlerinde nakit yaratmadığını görüyoruz. Dolayısıyla bu istenen bir durum değil. Şuraya gelelim yatırım kısmına. Oradan bakalım şirketimiz ne yapmış. Yatırım faaliyetlerinden kaynaklı on beş milyon para kasaya girmiş. O da iştiraklerin veya iş ortaklarının pay satışıyla ilgili bir kazanç var. Ee, şirketin e, yatırımlarla ilgili kısmına da bakalım. Ve videomuzu bu şekilde bitireceğim. Finansman faaliyetlerindeki nakit akışlarına baktığımızda yedi milyonluk bir giriş var. Dolayısıyla anlamlı bir sonuç yok. Dönem sonu nakit ve nakit benzerleri iki yüz otuz üç milyondan yüz yetmiş bir milyona düştüğünü görüyoruz. Bu şirket pahalı mı ucuz mu kısmı açıkçası yani bu bir yazılım şirketidir. Dolayısıyla yazılım sektöründe faaliyet gösteren şirketlerin çarpanları genel olarak yüksektir. Yani şirketin şu arada gördüğümüz F K'dır, firma değeri bölü F A V'dur, piyasa değeri bölü defter değeridir. Bunları rakipleriyle karşılaştırmak lazım. O açıdan bir bakalım. Şöyle bir rakip analizine bakalım. Şirketin rakip analizi neredeydi? Şurada bir gösterin. Bakalım sektörü nasılmış. Sektörün F K'sının ağırlıklı ortalaması yirmi beş. Şirketimiz sektöre göre daha yüksek F K ile fiyatlanıyor. Piyasa değeri bölü defter değeri sektöre paralel. Firma değeri bölü F A V O K da yine sektöre paralel, bir tık sektörün üzerinde. Demek ki arkadaşlar sektörün geneli bu çarpanlarla fiyatlanıyor. Ancak şirketin marjlarına baktığımızda bana göre özellikle öz kaynaklarla piyasa değeri açısından e, ucuzdur diyemem. Eğer burada şirketin kar marjları şöyle yüksek olsaydı, hani yüzde kırk, yüzde otuz beş, yüzde elli civarı olsaydı bir yazılım sektöründe faaliyet gösteren şirket için ben makuldür diyebilirdim. Ancak şirketin genel hikayesiyle ilgili bir fikrim de yok. Şirketin yatırımları var mı yok mu o konuda da bir fikrim olmadığı için genel olarak bir yorum yapmayacağım. Ancak şirketin aslında esas faaliyetlerinde yani satış, brüt kar kısmında iyi yönetildiğini görüyorum. Esas faaliyet karı F A V U iyi. Ancak enflasyon muhasebesinden dolayı şirketin karı geçen sene göre yüzde kırk düşmüş. Borçsuz bir şirket, bu da iyi. Dolayısıyla bence bu şirkette net kar marjları artarsa piyasa bunu beğenebilir. Zaten sektörüne paralel çarpanlara sahiptir. Dolayısıyla genel olarak bu şirketle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar.